Merhabalar, mutlu geceler. Evet, bugün yeni bir canlı yayında daha birlikteyiz. Bugünkü e, başlığımız sevgili arkadaşlar, Türkiye için çok önemli bir dönemeçe girdiğimizi gösteriyor. Gökyüzü bizi uyarıyor. Ben de aylardır sizi uyarıyorum. Üzerime düşen şekilde sevgili arkadaşlar. E, hep ne dedik? Etrafımız bir e, ateş çemberi içindeyiz. E, unutmayın, şöyle diyerek başlamak istiyorum. Bizim bunları değiştirebilme gibi bir şansımız, potansiyelimiz yok sevgili arkadaşlar. İnançlı insanlar olarak en büyük gücümüz duamızdır. Duamızla içinde bulunduğumuz bu ateş çemberinde e, ülkemize, yöneticilerimize, halkımıza, askerimize, Mehmetçiğimize çok çok dua ederim diyerek öncelikle başlamak istiyorum. Her biriniz hoş geldiniz. Evet, canlı yayın size şimdi linkler düştü. Hep birlikte giriş yaptınız. Umarım iyisinizdir sevgili arkadaşlar. Evet, içinde bulunduğumuz ateş çemberi çok uzun süreden beri aslında aktardığım, anlattığım, e, astrolojik olarak hayli stresli günleri göksel olarak içinde bulunduğumuz dönem bize işaret ediyor. Halk içinde özellikle yeni gireceğimiz solar e, mevsim giriş anı haritası. Bunları bahsettim ama e, anlatıyorum çünkü sürekli. Unutmayın, bir e, otuz bir Aralık'ta Oğlak Burcu'nda karanlık bir, yakından takip edenler bilecek, Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ayla giriş yaptık iki bin yirmi beş yılına. Fantaziler bitti sevgili arkadaşlar. Gerçekler zamanına hep birlikte hoş geldik. Özellikle sekizinci evden gelen Plüton'un transitlerini alırsam uzunca yıllara da bakın yayılacak bu öngörülerim. Hep diyorum ya, hele bir yirmi, iki bin yirmi sekiz kapanışını bekleyelim sevgili arkadaşlar. Hayli krizi, hayli agresyonlu bir döneme merhaba demiş oluyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi sekizinci evden böyle bir Plüto transiti alırken şöyle geçmiş dönemde yaptığımız öngörüleri de hatırlatalım. Çünkü halen daha bugün ayın on altısı ve biz bu mevsim giriş anı haritamıza yaptığımız bir öngörü içindeyiz sevgili arkadaşlar. Doğu bölgemizde ateşli bir altı aylık mevsim giriş anı haritamız olduğunu söylemişiz sevgili arkadaşlar. Hayli zarar verici ulusal ve milli konular, vatanımız, halkımız hayli etkilenebilir demişiz. Biz bir yere gidiyoruz gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Hep soruyorsunuz ya. O yüzden ben de sizden e, inançlı bir insan olarak, e, realist bakanlar olarak şunu rica ediyorum. Lütfen Fetih Suresi okuyalım diyorum bol bol. Hayli gerginlik içeriyor çünkü önümüzdeki dönem. Bakın halk e, içinde halen tutuklamaların da olabileceğini gösteren bir dönem. Özellikle Oğlak Burcu'nda Temmuz ayında gelecek on sekiz derece Oğlak Burcu'ndaki bir dolunay sevgili arkadaşlar birazcık sarsıcı geliyor olacak. E, tabii ki burada askeri ayaklanmalar komşu ülkelerimizde, özellikle dediğim gibi Temmuz'daki bu dolunay beni çok aylardır dikkat çektim. Öyle bir dolunay geliyor ki Yay burcunda global olarak ok yaydan çıktı zaten sevgili arkadaşlar. Şimdi bu ikinci dekanda gerçekleşecek bu dolunayda bize diyor ki askeri operasyonlar, askerlerin ayaklanması, saldırılar komşu ülkelerimizde bu saldırıların şiddetlenerek, büyüyerek, katlanarak bugün işte e, İran'ı konuşuruz. Zaten hatırlayın bize gökyüzünün tüten dumanı ilk ayaklanmanın, kıyamın İran'dan geleceğini gösteriyordu sevgili arkadaşlar. O zaman size şunu söylemiştim. Balıkta, Koç'ta pek çok gezegen vardı, tutulmalar da vardı sevgili arkadaşlar. Hem teslimiyet hem sonlanma zamanları bize Türkiye için çok önemli bir yaz, çok önemli bir yeni ay. Evet, e, olduğunu gösteriyor önümüzdeki süreç. E, aylardır şunu anlatıyorum. Gök kubbedeki bu su bu ateşi söndürmeye yetmez diyor sevgili arkadaşlar. Geçmişi anlatma diyorsunuz da geçmişteki yaptığımız öngörülerimize sahip çıkmak adına astrolojinin nasıl çalıştığını sizlere maksadımız göstermek sevgili arkadaşlar. Bunların zaten aklı selim bakan herkesin iki Ekim iki bin yirmi dört Vindemiatrix'i tutulmadaki yaptığımız öngörüdür değil mi? Gözümüzün içine baka baka yalan söyleyecekler. Çoluk çocuk dinlemeden raftan kaldırdıkları projelerini gündeme sokacaklar, startını verecekler ki verdiler sevgili arkadaşlar. Dünyayı ateş alanına çevirecekler. Bu öngörümün halen arkasındayım çünkü bunu hep beraber deneyimleyebiliriz. Bizim gençlerimiz, size diyorum ya sevgili arkadaşlar, Ağustos iki bin yirmi dörtten beri yaptığım bir öngörüdür. Askerlik mi olur, başka bir şey mi olur? Hep beraber yasamaların da bu şekilde hani anayasa falan değişikliklerinin içine e, askerlikle ilgili gündemleri de koyabilirsiniz. Biz bizim gençlerimizin iki bin yirmi dört Mayıs ayı öngörümdür İlkay Alpgiray'ın programında. Biz Kurtuluş Savaşı değil mi? Bizim Merkür, e, dokuz on dört yaş arası şehitlerimiz var. Sırtında kurşun taşıyan atalarımız var. Biz niye olmayalım? Bize bu göstergeleri anlatıyor. Aslında anlayana çok şey anlatıyorum sevgili arkadaşlar, üstü kapalı da olsa. Evet, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, yazıyorsunuz ya, bakın ben de size şunu söylüyorum. E, halk içinde, muhalefet kanalı içinde hiç kolay olmayacak. Hatırlarsanız ne dedik? yirmi sekiz Mayıs yirmi sekiz Haziran arasına kullandığım harita tipi. Şimdi söyleyeyim, sismik hareketin tam Mars'ın baskı yaptığı, size üç Haziran'da bir e, yayın yaptım sevgili arkadaşlar. Öncesinde de yine Girit, e, Yunanistan tarafından Ikarus bir vuran sismik hareket oldu hatırlarsanız. Gece yarısı vakitlerinde.
Şimdi yine o güne tam denk gelen kardinalin içinde olduğumuz bir geceye doğru ilerliyoruz. on altısı, on yedisi, on sekizi hayli sıkıntılı gündemleri işaret ediyor. Bakın sismik hareket. Şimdi biz o tarafta ateşi konuşurken işte Orta Doğu'da bu oldu, şu oldu. Allah muhafaza diyorum. Bu harita sert çalışıyor sevgili arkadaşlar. Biz de sismik hareketi de konuşabileceğimizi gösteren göstergeler var. Üzgünüm, teyakkuzda olmamız gereken bir yaz ayına, Haziran ayına iki bin yirmi beşe giriş yapıyoruz dedik sevgili arkadaşlar. Aynen öyle Selvi Hanım. Her zaman dünya astrolojisi yapıyorsak onuncu ev ülkeyi yönetendir. dördüncü ev muhalefet kanalıdır, topraklardır sevgili arkadaşlar. Vatan toprakları. Aylin Hanım, dün bu öngörüyü yaptım. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Panik halinde yakalanabileceğimiz gündemleri anlatıyor. Bakın arkadaşlar, yedi Ekim iki bin yirmi beşte bir dolunay geliyor. Bunu da aylar önce yazmışım. E, hayli e, agresyon içeren zamanlardayız. Tekrar hatırlatayım. Bu Plüto da sınır aşımına çıkacak. Namı değer Hades sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey karanlıkta kalmayacak diyor. Sen inançlarını gözden geçireceksin. iki bin yirmi beşe girerken başımızın arasına ellerimizi alıp ah biz bu sonu nasıl görmedik diyebiliriz dedik sevgili arkadaşlar. İşte böylesi bir dönemdir. Biz bir operasyona, bu bunu söyleyeyim, Türkiye için çok önemli bir yazdır. Bir operasyona dahil olabilirizin göstergesidir. Ay on sekiz derece, ay dünya halkları olarak alalım sevgili arkadaşlar. Şöyle haritalarla da konuşalım. Evet, bugün biraz böyle, e, bu haritaları inceliyorum. Benim de tabii ki üzerimde gerginlikler yaratıyor. Her birimiz çok çok gerginiz sevgili arkadaşlar. Şimdi dönüp yorumları da okuyorum çünkü aşağıda yazan. E, hani ne güzel şeyleri böyle gülerek anlatıyorsunuz. Bak bugün gerginlikle anlatıyorum. Çok zamanında elimize mendil alıp da anlattığımız günler oldu. Siz o günlerde neredeydiniz? Gündüz kuşakları başındaydınız sevgili arkadaşlar. Kimse bu saatten sonra, bunu çok rica ederim, mağdur edebiyatı yapmasın sevgili arkadaşlar. Hayli ateş çemberinin içine gittiğimizi ekonomik olarak da geliyor sevgili arkadaşlar. Ee, üzgünüm, bunu da çok uzun zamandan beri anlatıyorum. Ekonomik olarak da top patladı, patlıyor. Bize önemli açıklamaların olacağını gösteren bir gündem içindeyiz. on sekiz derece Oğlak sevgili arkadaşlar, aynı zamanda dünya halkları içinde Arcturus'la hizalanmalı göstergeler var. Bakın sabit yıldızları da ekliyorum. Günün değerini, numerolojik değerini de ekleyerek sizlere burada çıkıp öngörüler yapıyorum sevgili arkadaşlar. Zaten bu Oğlak dolunayında da ay sınır aşımında. Şimdiden söyleyeyim tekrar, Jüpiter günü Mars saati. Ordular demek ki diyor ki bize Jüpiter ordular, yargıçlar, siyasi isimler, dini isimler, biz her şeyi çok sorgulayacağız sevgili dostlar. Bugün de bir e, cemaatin lideri açıklama yaptı yine.
Sevgili arkadaşlarım, biz e, kendimizi sorgulayacağız, kendimizi, inancımızı, İslamiyetimizi, Müslümanlığımızı sorgulayacağımız bir döneme gittiğimizi gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Bilginiz olsun. E, hani böyle kocaman bir akvaryumlarımız var ya, duygudaşlığımız artacak çünkü, merhametimiz artacak. Güneş-Jüpiter kavuşumu içinde olduğumuz bir dönemdeyiz. Çok iyi şeyler söylemek isterdim ama buraya da bir e, Satürn, Neptün kıranı vuruyor sevgili arkadaşlar. Hayaller ve gerçekler diyor. Ne ektiysen herkes ay altı alemde yaşayan sevgili arkadaşlarım bunu biçer diyor. Hayallerin ve gerçeklerin büyük hesaplaşmalar var diye sürekli söylüyorum gökyüzünde. Şubat ayında ne dedik? Haziran iki bin yirmi beş girişiyle birlikte ufukta iki bin yirmi altı görüldüğünde şu anda dünyanın sahnesindeki bunun içine birçok lideri de alabiliriz sevgili dostlar. Dönülmez bir şekilde vedalarına tanıklık etme zamanını Gökkubbe e, anlatıyor. E, kanaatimce sevgili arkadaşlar, ay halkımız, gençler, yöneticilerimiz aynı şekilde gençler diyor tepki verecek olduğunu. Halka huzursuzluk, hayal kırıklığı, yanılgı. Hiç iyi bir şey yok mu? Dediniz ya, birçok e, astrolog çok güzel şey söylüyor. Siz hep felaket tellallığı. iki bin yirmi sekiz sonunda sizleri hepsini, hepinizi tekrar bekliyorum. Halk için huzursuzluk, halk için halen daha bir politik iktidarsızlıktır. Ekonomik iktidarsızlıktır e, sevgili arkadaşlar. Onun için diyorum zaten Berna Hanım işte gelip kimse diyorum mağdur edebiyatı yapmasın, politik iktidarsızlık var diyor burası. Sizler beni yakından takip ettiğiniz için sevgili arkadaşlarım, Berna Hanım, sizler Şelale Hanım, ne demek istediğimi, neler konuştuğumuzu, gece yarıları uykusuz bir şekilde bu ekranın başında neler konuştuğumuzu bilirsiniz. Ekonomik daralma, cep delik, cepken delik günleri var. Sabır, sabır dedim ben size değil mi? Sabır geliyor sevgili arkadaşlar. Yapılan açıklamaları da e, duyuyorsunuzdur. Ticaretin e, yan, e, olumsuz etkilenmesi var diyor. Meclisimizde bizim sıkıntı var diyor. Hapishanelerle ilgili haberler var diyor sevgili arkadaşlar. Ve bunun içine tam mevsim giriş anı haritasını da alalım. Üst düzey yöneticiler için bakın Oğlak'taki dolunay bizim ülkemize tam açık düşmanlıklar evi dediğimiz yerden yedinci ev davalıktır aynı zamanda. Hani evlenmek falan evlilik evi aksı olarak anlatılıyor ya size, başınıza koca düşürülüyor. Bu evin alt bantında çalışan mealinden bir tanesi de sevgili arkadaşlarım açık düşmanlıklardır, davalar evidir. E boşanırken dava açıp boşanıyorsun herhalde. İmam nikahını boşadım deyip atmıyorsun. Bak davalar evini de bize anlatıyor. sekizinci evde bu ülkenin güneşine vuruyorsa, bu halka vurarak sekizinci evden bu halk ben benim, sensin, senin kız, benim oğlan. Biz sıradan halk göstergesiyiz ay sevgili arkadaşlar. yüz ellilik dediğimiz açıyla da vurarak vurarak gittiyse Yani sekizinci ev günahların bedelinin ödendiği evlerden bir tanesidir aynı zamanda sevgili dostlar. Böyle hermetik, ezoterik olarak alt bantta bir a, aydınlanma diyorum ya, umarım acı bir bedelle gelmez diye sevgili arkadaşlar. İşte bunları öngörülerin içine katıyorum. Derslere gelseniz bunları çok detaylı. Bak biz bu defteri iki bin yirmi beşte sizinle girmeden yeni solar return döngümüzü konuşurken, yani ta gelelim iki bin yirmi dört sonbaharına sevgili arkadaşlar. Özellikle buraya şunu yazmışım. iki bin yirmi beş bakın Ocak, Şubat, Mart, Mayıs, Haziran sevgili arkadaşlar. Nisan'ı almamışım içine. iki bin yirmi beş yaz ayları, iki bin yirmi altı Ocak, Şubat. Şimdiden tekrar söylüyorum. Bakın bunu da çok papağan gibi anlatıyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Şubat'taki yani Kova burcundaki güneş tutulması hayli sarsıcı geliyor. Ülkemin Jüpiter'ine de vuracak sevgili arkadaşlar. Bunlar, e, sıkıntılı. Bunları daha yine konuşacağız. Bakıyorum çünkü çok havada kalmış. Fakat size şimdiden şunu söyleyeyim. E, hatırlarsanız girişte size geçmiş dönemde gittiğim Solar Return'da aldım. Adnan Menderes dönemi bir uçak kazasını anlattım. Ülkemizin içinde devlet erkanının önemli isimlerin bulunduğu bir Londra uçak kazası var. Gidin bin dokuz yüz altmış yılını okuyun sevgili arkadaşlar. Dünya genelinde bir artan uçak kazalarına liderlere de gösteriyor sevgili arkadaşlar burası. İşte bu beni rahatsız ediyor. Ülkemize, e, hizmet edenlere, askerimize, polisimize sizden çok dua istiyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bakın ben sizden bugün böyle bir şey istiyorum. Bugüne kadar hiçbir şeylerden size böyle işte incikti, boncuktu, al esmadı filan bu kanalda git geçmişe de bulamazsınız. Ee, çok çok dua ediniz. Herkesten bu gece müsait olanlardan birer Fetih Suresi okuyalım ülkemize sevgili arkadaşlar. Hep konuştuk. Çok ciddi bir ateş çemberinin içindeyiz. Umuyorum bu çemberin içinde bir şeye dahil olup kalmayız. Ne dedim? Orta Doğu'da, Irak'ta özellikle umuyorum askerimiz, e, ortada bırakılmaz diye sizlere yayınlar yaptık sevgili arkadaşlar. Ekonomi para diye bağırıyor. E, Plüto, Mars zaten sevgili arkadaşlar yirmi yedi derecede en belalı derecesiyle iki bin yirmi dört yirmi sekiz Ekim Plüto Mars karşıtlığa giderken bir solar return haritamız çizildi sevgili arkadaşlar gök kubbede. Kader taşlarını ördü. Bunlar hayli yirmi yedi dereceler öyle belalı derecelerdir sevgili arkadaşlar. Hele bir de Mars girdiyse burada bu yayınları çok çok yaptık sizlerle. Teşekkürler Aylin Hanım. Okuyalım. Birbirimize ismen dua edelim. Bizim başka şansımız yok sevgili arkadaşlar. Biz sıradan bir halk olarak hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Biz sadece, e, görmezden geldiklerimizin, Plüto ne diyorum sekizinci evde, e, görmezden geldiklerinin günahların bedelinin ödül, e, ödendiği akslardan bir tanesidir. Ayıma vurdu.
Halkıma vurdu sevgili arkadaşlar. Aa, yirmi yedi Ekim, evet, o videoyu dönüp dinleyeyim o zaman. Çok videolar yaptık. Her gün yayın açıyoruz sevgili arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Hayli şiddetli olayların içinde, bak bu sadece bizim ülkemiz için değil sevgili arkadaşlar. Dünya geneline de alın. Özellikle mevsim giriş anı haritası, bunu az önce X platformuna yazdım. Diyor ki yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş itibariyle e, yani güneş kimlik sahibi soylu dediğimiz kişilerdir sevgili arkadaşlar. Üst düzey kişiler, yöneticiler, değil mi? Kralına ayaklanan halklar gelecek diyor. Asker de bir kralına ayaklanabilir diyor. Bunu e, Temmuz'daki Dolunay civarı da görebiliriz sevgili arkadaşlar dünya genelinde. iki bin yirmi üç yılında da Oğlak Burcu'nda böyle o zaman da e, Vladimir Putin'le, bu da bir e, yayında yaptığım öngörüydü. Rus askerinin karşılıklı gelmesi olmuştu sevgili arkadaşlar. Şimdi on sekiz derece aynı zamanda buradaki sabit yıldız sevgili arkadaşlar toplu katliamlardır. Ay, ay on sekiz derecede olacak demek ki halklar. Çok çok dua etmemiz lazım. E, tabii ki değişimleri beraberinde getirecek diyor. Hayli isyankar bir gündem olacak diyor ki Uranüs de sevgili arkadaşlar İkizler Burcu'nda olacak. E, yani ki e, bu Venüs altı derece ikizlerde olacak orada. Bakın salgın hastalıklara karşı da çok çok dikkat edelim. Bu haycıya sınır aşımı şeklinde gidiyor. Bu Plüto çıkacak. Kasım da dahildir. Sınır aşımında kalacak sevgili arkadaşlar. Tarihte İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu döngüler. E, sınır aşımı. Devamlı liderlerden bir tanesi biliyorsunuz artık Donald Trump. Sayın Donald Trump'ın sevgili arkadaşlar göstergesi e, aynı zamanda sınır aşımı Plüto. Hayli e, sıkıntılı gündemleri işaret ediyor. Lütfen birbirimizi ayırmayalım, ayrıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Duygularımızı tetikleyecek bir dönem. Büyük sancılı zamanlarda olduğumuzu, bak bu defterde yazanlardan bir tanesi, bazen unuturum diye not alıyorum. Büyük sancılı zamanlarda olduğumuzu lütfen kabul edelim sevgili arkadaşlar. Seyahat kurallarına da lütfen uyunuz. Hayli e, sıkıntılı bir e, dönem. Bak iki bin yirmi beş, bunu da söyleyeyim. Bunu o Mart'taki yayınlarda size çok söyledim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıya giriş sevgili dostlar. Ay da sınır aşımında olacak. E, Mars sınır aşımında olacak. beş Ocak'ta bitecekmiş. Mars on yedi derece yayda. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş Venüs yirmi altı derece yay. Bak bunlar yabancı para sevgili arkadaşlar. Sınır aşımı dört Ocak'ta hop oturup hop kalkmaya diyorum ya. iki bin yirmi altı yılında da çok uzun zamandan beri konuşuyoruz. Hazırlıklı olunuz. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş Merkür yirmi üç derece yay. Arkadaşlar fazlasıyla ateş vurgusu var gök kubbede. İkizler yani böyle halen sıkıntılı gündemleri işaret eden de bir iki bin yirmi altı yılına da geçiş yapıyoruz. Mars, size o videoda şöyle anlatmıştım çünkü yine notum önümde. Mars bir savaş göstergesidir. Mars Satürn yüz yirmilikle, yani o uyumlu dediğimiz açıyla girdik sevgili arkadaşlar. Geri anında yedinci ve sekizinci ev yöneticisiyle yüz yirmiliğe gidiyor diye not almışım. Ve bakıyorum Jüpiter'den destek yok. Jüpiter'den destek olsa bak haritalarda tek işte Jüpiter yengede girdi. Fıçtık kaçtıkları, geçiniz bu safsataları diyorum. Çünkü Jüpiter'den destek olsaydı buraya sevgili arkadaşlar bu kadar karışıklık görmeyebilirdik. Ee, büyük din savaşları çok vahim bir hal alacak. İnsanların kanı dökülür diye eski alimlerden kitapla karşınıza gelerek açıklama yaptım sevgili arkadaşlar. Dostum, hani Donald Trump'ın dostum dediği birçok lideri de bu listenin içine alabilirsiniz. Yaz bakalım nelere, kimlere e, demiş sevgili arkadaşlar. Evet, e, sizler de iyi ki varsınız. Hayli stresli günlerdir, sismik hareketler açısından da üzgünüm. Bu gece, yarın, bakın Haziran'ın özellikle yani gireceğimiz o on Temmuz'daki Dolunay'da bunu yine arkama harita alıp size anlatacağım. Küremi göstereceğim. Kürem yok ama tekerlek şeklinde bir astroloji haritam var. Ve ben Uranyen astrolog olduğum için kağıt, kalem, dirsek çürüterek onların hesaplamaları var sevgili arkadaşlar. Size o yine Nisan, sekiz Nisan'da verdiğim iki bin yirmi beş kapanışı, iki bin yirmi altının hani bize fragmanını verdi ya on üç Nisan'daki çetrefilli dolunay. O dolunaydaki gibi yine arkaya yansıtacağım. Bu yaz sismik hareket riski de var sevgili dostlar. Ki bu Plüto Altair'li bölgeye kadar düşecekse benim ülkemde itişip kakışmayı bırakalım sevgili arkadaşlar. Tez vakitte bir an önce kentsel dönüşüme geçelim diyorum. Tekrar söylüyorum, iki bin yirmi sekizde bu Satürn Boğa'ya geçtikten sonrası daha felaket sevgili arkadaşlar. Üzgünüm, ülkeye apex noktasına transitteki Plüto'yu alacak ülkenin natal kuruluş anındaki beşinci evinden hiçbir şey karanlıkta kalmayacak diyor sevgili dostlar. Her gecenin bir sabahı vardır diyor. iki bin yirmi dokuz iki bin otuzdan önce de çiçek açmasını bekleme diyor ülkenin dağlarına. Üzgünüm. Hakiki astroloji bana bunu anlatıyor. Öngörülerimizi, e, görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Daha ne diyeyim ki? O çok ayrı Etna Hanım. Ben de buna bak ne diyorum? Dua var diyorum. Korunursun ama sen ilahi nizama uyarsan korunursun. Ayırırsan, ayrıştırırsan, hep bana Rabbena dersen, kendi dinini, ayrıştırırsan çok üzgünüm. Kadını katledersen Allah'ın, değil mi? Bizler e, nimetiyiz ya, anaya babaya eşe verdiği kadınlar. Erkekler Efendimizin ahiret gününde, hani hesaplaşma var ya, hep diyoruz ya öteki tarafta görüşürüz. Burada da yapmacık Kur'an-ı Kerimleri falan öpüyoruz. Çıkıyoruz çıkıyoruz elimizde Kur'an-ı Kerimleri sallayarak dolanıyoruz ya. Geçiniz bunları. Üzgünüm. Benim inancıma, benim bakış açıma çok ters düşen olaylar. Efendimizin mahşer günü kadınlara, değil mi, sahip çıkacağını bilsek biz İslamiyet'i de kadınları baş tacı ederiz. Analık bir okyanus, babalık bir parça su sevgili arkadaşlar. Üzgünüm yani, köpeği katledeceksin, ilahi nizam seni görmezden gelecek. Hadi ya, korunuyoruz. Kendimizi kandırıyoruz. Çok üzgünüm sevgili Etna Hanım. Kendimizi kandırmayı bırakalım sevgili arkadaşlar. Herkes elini yüzünü böyle soğuk su alın, yaz geldi ya, dolaplardan şap şap çarpın yüzünüze diyorum. Herkese kocaman geçmiş olsun. Bir ve birliği öğreneceğiz arkadaşlar. İlk defa mı bu ülkede çocuk taciz oluyor? İlk defa mı aç kalıyoruz? İlk defa mı konteynerden ekmek toplayan görüyoruz? İlk defa mı kuyrukta bekleyen et kuyruğunda insan görüyoruz? Herkes kendiyle yüzleşecek. Ben başka hiçbir şey, gökyüzünü farklı tarafıyla da okumaya çalışan, inancımı oturtmaya çalışan, gezegenlerin Allah'ın elçisi hükmünde olduğunu bilen bir insan olarak korkuyorum arkadaşlar sadece, başka yani tedirgin oluyorum. Benim yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Bir ve birliği öğrenelim, sahip çıkalım, ayırmayalım, ayrıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Tarihçi Erol Çalı Hoca anlayana muazzam öngörüler yaptı. iki bin yirmi yedide de maksimum görüşürüz. Yani İslamiyet'ten, inançtan bahsediyorsak ne dedik? Arap dünyasının başına, Müslüman aleminin başına gelir arkadaşlar. Kaçınız gitti Arabistan'a? Kaçınız gitti Arap topraklarına? Size görev yaptığımı söylüyorum. En lüks dediğimiz yerleri de Allah nasip etti. Mübarek toprakları da nasip etti. Gidin bir görün. Ondan sonra Müslümanlığımızdan mı utanırız, temizliğimizden mi utanırız? Bilmiyorum sevgili arkadaşlarım. Biz hava sahasını açtı İsrail'e. Daha ne konuşuyoruz ki? Gazze'de bir damlacık çocuklar ağlıyorlar, açlar. Ben dün Babalar Günü'nü kutlamadım, farkında mısınız? Kendi sayfama da koymadım. Ne eşimi ne rahmetli çok sevdiğim babacığımı. Niye gösterip şov yapayım ki? Niye burada kutlayayım ki? Gazze'de anası babası olmayan, ağlayan aç çocuklar var arkadaşlar. Biz her şeyimizi sorgulama dönemine geçiyoruz canım arkadaşlarım. Başka hiçbir şey de söyleyemiyorum. Hepimize sadece içine girdiğimiz dönem hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ve aynı zamanda bol bol sizleri ilk defa böyle bir şeye davet ediyorum. Fetih Suresi okuyun, bol bol dua edin diyorum sevgili arkadaşlar. Hayli krizli dönemler. iki bin yirmi beş, tekrar bu eski notumu hatırlatayım. iki bin yirmi beş çok manipülatif bir etkiye açık sevgili arkadaşlar. Giriş anında yazdığım nottur. İnsanları mutsuz edecek bir yıldır ama bir o kadar da bak daha halen iki bin yirmi beşin altıncı ayını kapatmaya doğru gidiyoruz. Ama bir o kadar da halkın kendi içindeki fedakarlığını ön plana da çıkaracak bir zamana merhaba diyoruz. Hayli sert açılardayız. Ee, sevgili arkadaşlar, lütfen ee, sakin kalın diyorum sadece. Bize açıklamalar olacağını gösteren bir sürece de iki bin yirmi beş kapanışına kadar da merhaba dedik. Barışımızın, güvenliğimizin, huzurumuzun bozulabileceği bir zamandır. Bu dünya geneline de lütfen bunu alın. Çünkü bu transitteki Mars Başak Burcu'na geçecek. Bir de böyle bir mevsim giriş anı haritası, bir şeyin an kalitesi var sevgili arkadaşlar. Böylesi bir an kalitesi çizilecek. Yani bu dünya genelindeki liderler için, yöneticiler için, sevgili dostlar, dünya genelindeki barış ve huzurun devamlılığını sağlamak için uygun bir koşulu, koşulu bize anlatmıyor sevgili dostlar. Barışın sağlanmasını için biz e, dua edelim. Mars Neptün olumlu bir açı olsaydı maneviyat ön plana çıkardı derdim. Hepimiz artık e, sevgili arkadaşlar kendimizi çek ederiz sadece diyorum. Toplumda yardımlaşma e, çok fazlasıyla duygudaşlık ön planda olmalıdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen beden sağlığınızı da önemseyin. Yani e, mümkün olduğunca birbirimize sahip çıkalım sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. E, kendinize iyi bakın. Aynen öyle. Az sadaka değil mi? Büyük belayı defeder. Bir ve birlik varsa olanın olmayan için elini cebine atma zamanıdır sevgili arkadaşlar. Ülke halkımız için, tekrar söylüyorum, halkım için, toprağım için, bizi yönetenler için, askerimiz, polisimiz için de gerçekten önemli bir zamandır. sekiz Nisan iki bin yirmi dört tutulmasını unutmayınız sevgili arkadaşlar. Hemen hemen on yedi Haziran itibariyle, yani Mars'ın, değil mi, bu videoları yaptık. Başak Burcu'na geçişi yedi Ağustos arası. yedi Ağustos'tan sonra Mars zaten e, direkt eski Koç terazi aksı tutulmalarını tetikleye tetikleye gidiyor olacak sevgili arkadaşlar. Dünya genelinde de artı altı artı yedi duyabiliriz. Jüpiter Mars orada dikleşmeye gidiyor. Venüs tam yirmi derece heliosentrik bakış açısında deprem üç formülünün üzerinden geçiş yapıyor. Herkes üzerine düşen tedbirleri bireysel olarak alsın diyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, var mı sormak istedikleriniz? Yine çıkmadan beklerim sormak istedikleriniz varsa.
Sizden de e, Allah razı olsun. Siz de Allah'a emanet olun. Oldukça kontrollü, oldukça sağduyulu olmak zorundayız sevgili dostlar. Dünya genelinde diktaca yönetimler, diktaca yaptırımlara da e, merhaba diyoruz. Daha çok restleşen görürüz. E, önemli bir isme, tam onu da söyleyecektim sevgili dostlar. Tekrar söyleyeyim. E, ses getirir diyor, ses. E, bir suikast haberi. Daha etkin bir dönem. Yediğinize içtiğinize lütfen dikkat edin. Dediğim gibi suları kaynatın. E, Güneş, Neptün e, bizlerin de bağışıklığını korumamız gerektiğini bize anlatıyor. Lütfen e, sahte alkol, alkol kullananlar, ben kullanmıyorum ama bunu da uyarayım. E, alkol kullananlar dikkatli. Güneş, Neptün kare karşıtlıkları sevgili dostlar, bunlar bağışıklığın düşmesidir. E, hastalık, işte alkol gibi olaylardan zehirlenmedir. E, lider hastalıklarını bol bol duyabileceğimizi gösterirken önemli kimlik sahibi kişilerin de bu önümüzdeki yaz döneminde, sıcak yaz aylarında da tutuklanmalarını, yargılanmalarını e, duyabileceğimizi gösteriyor. O yüzden dikkat edin. E, Irak'ta konuşacağız sevgili arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Hijyen kurallarına uyalım diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, paylaş butonuna basarak paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.